Mektubu al diyoruz. Bakalım hangi hayvanları istemiş bizden? Ardıç ipek kuyruğu karkası, kusursuz yarasa karkası, kusursuz mavi alakarga karkası, kusursuz karga karkası, kusursuz kunduz karkası. Şimdi bunların hepsini teker teker avlayacağız. İlk önce küçük hayvanlardan başlayalım. Onları çantamıza koyabiliyoruz. Diğerlerini atın üstüne koyduğumuz için atın üstünde çürüyor arkadaşlar. Ardıç ipek kuyruğu karkasından başlayalım. Bakın beyler, ardıç ipek kuyruğunu buldum. Bakalım nasıl avlamamızı istiyor. Küçük boy ok ve yay kullan diyor. Evet, aldık küçük boy okumuz ve yayımızı. Evet, alalım. Ardıç ipek kuyruğu. Şimdi ilk kuşumuzu avladık. Nerede olduğunu da göstereyim size. Şu bölgede, şurada hatta bir efsanevi balık falan var. Şurada yanmış bir kasaba gibi bir yer var. Şu yolda böyle git gel yapa yapa öğlen saatlerinde bu kuş gökyüzünde uçarken çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben buradan ta buraya kadar kovaladım. Burada okla vurdum, öldürdüm. Küçük boy ok ve yay kullanacaksınız arkadaşlar bunun için. Şimdi sıra geldi ikinci hayvanımıza, bakalım neymiş. Yarasa karkası diyor. Yarasa karkasını avlamaya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarasanın olduğu yere geldik. Haritanın bu bölgesinde şu gölün hemen şurasında bir mağara var arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Suyun arkasındaki mağaraya giriyoruz ama fenerimizi almayı unutmayalım. Burada fenerimizi elimize alıyoruz. Ve bir yukarı çıkalım. Şöyle ileriye doğru gidelim. Bu mağaraya gece girip gündüz saatine kadar beklemeniz lazım. Şu anda saat sabahın onu. Bir gidelim. Bakalım abi yarasalar gelmiş mi? El fenerini burada indirelim. Gelmiş. Birazdan gelirler. Burada bekleyelim. Evet arkadaşlar, yarasalar geldi. Ve hepsi döküldü düştü bizi görünce. Alalım bakalım. Neymiş?
İyi yarasa diyor. Abi ona da iyi yarasa diyor ya. Heh, bir tane burada şu kahverengi yarasa kusursuz bulduk arkadaşlar. Öyle bu şekilde. Ne yapacaksınız? Gece vakti buraya gireceksiniz bu mağaraya. Sabaha kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. Mağaranın ilerisine gideceksiniz. Diğer tarafına. Gece şey sabaha kadar bekleyeceksiniz. Tekrardan sabah buraya geldiğinizde yarasalar burada olacak. Sizi gördüğünüzde zaten direkt düşüp ölüyorlar. Eğer sabah vakti baktınız gelmedi. Mesela şu anda saat kaç? Saat on birde gelmişler arkadaşlar. Sabah saat on birde gelmişler. Şöyle bir geri gidin. Hafiften böyle biraz geri gidin. Sonra bu karanlık noktadan tekrardan geriye dönün. Şöyle eğilerek geriye dönün. Yarasalar gelecektir büyük ihtimal. Evet. Şimdi sıra geldi diğer hayvanımıza. Mavi alakarga karkası. Gidelim bunu avlayalım. Evet beyler, kargaları bulduk. Küçük boy ok ve yayla vuracağız bunları. Kusursuz Amerikan kargası. Güzel. Üçüncü hayvanı da bulduk. Şimdi gidiyoruz. Mavi karga mıydı? Neydi? Bakalım ona. Mavi alakarga. Evet beyler, mavi alakargayı buldum. Hemen avlayayım, yerini size göstereyim. Sadece bir okum var. Boşuna harcamak istemiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mavi alakargayı kusursuz bir şekilde avladık. Küçük boy ok ve yay ile avlıyoruz bunu. Hemen size yerini de göstereyim. Bakın şu bölgede bulabilirsiniz yine. Şurada efsane bir balık vardı. Burada yanmış bir yer vardı. Yine onun biraz yukarısında şuralarda bulabilirsiniz. Şimdi kusursuz kunduz karkası. Tamam, buraya gidelim. Ovanjila göletinin hemen şu kısmında kunduzları bulabilirsiniz. Aha, bir tane de burada varmış. Güzel. Alıyoruz abi. beş hayvanı da tamamladık arkadaşlar. Atımıza attık. Şimdi postaneye gidiyoruz ve topladığımız hayvanları postayla gönderiyoruz.
Hey,
Evet, Strawberry'deki postaneye geldim.
my name's John. I knew Arthur, Alden's friend.
Hemen mektubu gönder diyorum. Mektubu gönderiyorum.
Discouraged man.
I, yes, say no more.
Şimdi günlük güncellendi diyor.
I've got something here you might be interested in. All right, suit yourself.
Günlüğe bakmadan gidip yirmi dört saat yatıp geleceğiz. Evet beyler, kamp kurduk. Uyu diyoruz. Sabaha kadar uyu dedik. Tekrar uyu diyelim. Geceye kadar uyuyalım bu sefer. Evet, günlük güncellendi dedi. Postamız geldi arkadaşlar. Hemen gidip alalım. Postaneye geldik. Mektup al diyoruz. Bugünün kazancı yüz elli T L arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, yeni bir mektup aldık. Bay Mars canım, kesinlikle bana gönderdiğin sevgi dolu arkadaşlardan memnunum. Birlikte sanat icra ettik.
Sanat gibi bir hayat. Donmuş zamanda mutluluğu elde etmeye uğraşıyorum. Ve topladığın hayvanlarla beni kesinlikle mutlu ettin. Gelip beni ziyaret etmeli ve birlikte yaptığımız dünyayı görmelisin. Seni Pervikal ile tanıştıracağım. Onu seveceğine de eminim. Kart oynar mısın? Arkadaşlarım bayılırlar. Ah, aceleci davrandım. Strawberry'nin kuzeydoğusundayım. Şehirle Monto'nun dinlenme yerinin arasında. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gidiyoruz ve neler olacakmış hep beraber görelim. Evet sevgili dostlar, artık yolun sonuna geldik. Bütün mektuplarımızı bu evde sergi yapan Bayan Hobbs'a gönderdik. Bunun konumunu ise size göstereyim. Strawberry'nin hemen üstünde şurada bulabilirsiniz bu evi. Şimdi içeriye girelim bakalım bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz.
Hello, Missus Hobbs.
Hello, dearie. Hello.
Yeah, you said to come call on you. My name's John Marston. I've been sending you the animals for your art. I guess you make clothes or something?
Clothes? Oh, no, I don't make clothes, dearie. Come, come. Mm.
What do you make?
I make art, dearie.
Art?
Not art, but life. Life as art. Ah. Come, come meet my friends. <laughs> Come, come. It's downstairs. Come meet the world you helped build.
This is... <clears throat> This is... This is quite something.
<laughs> It's my life work, dearie. An almighty struggle. <laughs> Ah, I love this little fella. He makes me so happy. There's so much life in him, in a way. And look at these three playing poker. Oh, they'll never know who wins because they're all dead. Only it doesn't look like it. Sometimes I, I, I make up little funny voices, uh, and I make believe that they're all talking to one another. <laughs> I, I call this guy Percival. I don't know why. Ah. And these two over here, oh, they're prize fighters. Obviously, there isn't any prize because they're both dead. I tried this with humans once during a, a cholera outbreak. Ah, uh, no. Animals are better. Their fur is so nice and ah.
I'm Yeah. I think... I don't quite know what to say.
Oh, I often get that reaction.
I'm sure.
Oh, here, please take this as a gift, because after all, we did this together. You and I are both like God now, in a way.
Thanks. I should get going.
Yeah, well, maybe when you die, somebody will stuff you. And maybe heaven is just like this. Did you ever think of that, dearie?
<laughs> No, I never did.
Oh.
Be well.
Hi.
Evet sevgili dostlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalı takip etmeyi ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Artık farklı bir keşifte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.